Merhabalar hanımlar, Gül'ün El İşi Dünyası YouTube kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere bu görmüş olduğunuz incilerimle çok güzel bir tığ oyası modeli hazırladım. Ben gerçekten çok beğendim. İnşallah sizler de modelimi beğenirsiniz. Hemen ipimin renk numarasını vereyim. Çizmeli 189 numara. İncilerim en küçük boy, tığımı 22 numara kullanacağım. Tığlamamı da gösterip hemen modelimizin yapımına başlayalım. Tığlamamı ben iki zincir çekerek yapıyorum bu şekilde. Evet hanımlar, hemen modelimizin yapımına başlayalım. Ben öncelikle bir tane zincirimi oluşturuyorum. Modelim iki sıradan ilerliyor. Öncelikle birinci sırasını yapacağız ve üzerine ikinci sırasını devam edeceğiz. İpimi sabitledikten sonra 1, 2, 3, 4, 5 zincir çektim. 1, 2, 3 defa tığıma ipimi doladım. 3. tığ battıya batıyorum. 2, 2, 2, 2 olarak çıktım. Bol bırakmadım. Gördüğünüz gibi sıkı sıkı. İsterseniz 2 defa da dolayabilirsiniz ipinizi. Ben sıkı yaptığım için 3 defa doladım. Burada hemen 3 tane boncuk alıyorum. Boncuklarımı kapatıyorum. Bir tane zincirle arka taraftan gönderiyorum. Trabzana bir tane sık iğne ile geçiş yaptım. 2, 3, 4, 5. 6.'yı aynı tığ battıya tekrar kapatıyorum. Bu şekilde. 1, 2, 3, 4, 5 zincir. Burada dediğim gibi 2 defa dolayabilirsiniz siz. Ben 3 defa doladım. 3. tığ battıya batıyorum. 2, 2, 2, 2 olarak çıktım. 3 tane incimi alıyorum. Zincirle kapadım. İncilerimi arka tarafa gönderiyorum ve hemen trabzana bir tane sık iğne. Devam ediyorum. 2, 3, 4, 5, 6. aynı tığ battıya kapadım. 1, 2, 3, 4, 5 zincir. 1, 2, 3 defa ipimi doladım. 1, 2, 3. tığ battıya batıyorum. 2, 2, 2, 2 çıktım. Hemen 3 tane inci alıyorum. Bir tane zincirle kapadım boncuklarımı arka tarafa gönderdim ve trabzana sık iğne. Devam ediyorum. 2, 3, 4, 5, 6.yı tülbentimin kenarına kapadım. Birinci sırası bu şekilde devam ediyor. Ben birazcık kamera arkasında çoğaltmak istiyorum. 3 tane birlikte yaptık. Zaten çok kolay anlaşılmıştır diye düşünüyorum. Üzerini hep birlikte yapalım. Evet hanımlar, gördüğünüz gibi ben birazcık daha çoğalttım birinci sıramı. Şimdi ikinci sıramızı yapınca model kendini gösterecek. Hemen bir tane zincirimi oluşturdum. Burada 3 tane boncuk var. Bu son 2 tanenin arasından bir tane sık iğne ile ipimi sabitledim. Bu şekilde 1, 2, 3 defa tığıma ipimi doladım. Bu defa 1 ve 2'ncinin arasındaki boşluktan giriyorum. Önce 1, sonra 2, 2, 2, 2 olarak buraya bir köprü oluşturdum. 1, 2, 3 zincir çektim. Hemen trabzana kapatıyorum. Birinciyi 3 zincir yapıyorum. Diğerlerini 2 zincir. 2 zincir, sık iğne ile kapadım. 2 zincir, sık iğne ile kapadım. Bu şekilde 9 tane 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. 9 tane 2 zincir çekip doldurdum. Hemen bir tane zincir çekiyorum. Arka tarafta kalacak şekilde zincirim. Diğer iki incimin arasından bir tane sık iğne yaparak geçiş yaptım. Bu şekilde. 1, 2, 3 defa tığıma ipimi doladım. 1 ve 2. boncuğumun arasından giriyorum. Önce 1, diğerlerini 2, 2 çıkıyorum. Evet, köprümü oluşturdum. Birazcık çok sıkı oldu galiba. Tekrar yeniden yapmak istiyorum. 3 defa tığıma ipimi doladım. Boncukların arasına girerek önce 1, sonra 2, 2, 2, 2 olarak çıktım. 1, 2, başlangıçta 3 tane zincir çekip dibine kapatıyorum. 1, 2 zincir, tekrar dibine kapadım. 2 zincir, dibine kapadım. 2 zincir. Evet, 4 oldu. 5, 6, 7, 8, 9. Evet, 9 tane doldurdum. Bir tane zincir çekip diğer iki boncuğumun arasından batıyorum. Boncuğumu öne doğru gönderip sık iğne yaptım bir tane. 1, 2, 3 defa tığımı ipimi doladım. Tekrar 3 tane boncuğumuz var. Birinci ve ikincinin arasından girerek önce bir, sonra 2, 2, 2 ve 2 olarak yuvamı oluşturdum. 1, 2, 3 zincir, dibine kapadım. 2 zincir, tekrar sık iğne ile kapadım. 3 oldu. 4, 5, 6, 7, 8, 9. Bir tane zincir çekiyorum. 9 tane olduktan sonra hemen diğer iki incinin arasına bir tane sık iğne ile geçiş yaptım. 1, 2, 3 defa tığımı ipimi doladım. 2 tane boncuğumun arasından girerek önce 1, sonra 2, 2, 2, 2 olarak çıktım. 1, 2, 3. Başlangıçta 3 zincir çekiyorum. Bir tanesi 3 zincirli. 1, 2 zincir, sık iğne ile kapadım. 2 zincir, sık iğne ile kapadım. 9 tane yapıyorum bu şekilde. 4 oldu. 5, 6, 7, 8, 9. Bir zincir çekiyorum. Diğer iki boncuğun arasına, evet geçemedim. Boncuğu ön tarafa aldım. Bir tane sık iğne yapıyorum. Burada bir tane zincir çekeyim. Çünkü devamını kamera arkasında tamamlamak istiyorum. 4 tane birlikte yaptık. Evet. Modelim bu şekilde oluyor. Ben şimdi kamera arkasında sıramı tamamlayıp son haliyle geliyorum.
Evet hanımlar, ben modelimi tamamladım. Gördüğünüz gibi modelimin son hali bu şekilde oluyor. Şu anda ütü yapmadım. Sadece elimle birazcık düzelttim. Buna ütü yaparken bir tane havlu altına, bir tane de üzerine iki tane havlu koyuyorum ben. Arasına modelimi koyup güzelce ütülüyorum. Çünkü inci boncuklar plastik olduğu için diğer türlü eğer direkt ütüyü basarsanız boncuklarınız erime yapabilir. İnşallah sizler de modelimi beğenmişsinizdir. Eğer beğendiyseniz bir like atmayı unutmayın. Kanalıma hala abone değilseniz ücretsiz bir şekilde abone olarak bana destek olabilirsiniz. Bugünlük videom bu kadar. Bir sonraki videomda görüşmek üzere. Hoşça kalın.